Oyun kasmıştı ve birazcık geriye attı oyun beni. Ben buraları yapmıştım aslında da yanlış hatırlamıyorsam. Oyun beni buraya attı. Ben direkt burada kendimi gömdüm. Yaptığımız birkaç şey kaydetmedi oyun direkt. O yüzden buradayız. En son ev yapmıştık. Güvende olayım diye kapıyı kapattım böyle. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ve benim eşyalarım neredeydi hatırlamıyorum. Buradaymış. Selam. Nasılsınız? Hemen kırmak daha mantıklı bir şey değil miydi? Mesela da yapmayı düşündüğüm şeyi yapacağım. Çatı. Herkes çatıyı neden yapacağımı merak ediyor olabilir. Merak etmeyin. Çünkü herkes de olması gereken... Türkçem bozuldu. Olması gereken bir bloktan yapacağım. Boş. Şuradan bir demir gelse. Güzel olmaz mı? Boş. Şuradan bir demir yok. Ya oyun bana bir demir versen. İyisinden bir damar falan. Beni mutlu edebilecek şeyler. Elmas gibi. Tamam. Şimdi tahmin edin burada ne yapacağız? Yapmamız gereken bir şey. Tam olarak aşağı, altımıza doğru kazacağız. Oyunda yapmamız gereken bir şey aslında. Ama kurallar çiğnenmek için vardır. O yüzden altıma doğru kazıyorum. Korkmuyorum da değil bu arada.
Şu an eksi 44'te miyim? Eksi 40'tayım. Düz 40'tayım. Nasıl bu kadar yüksekteyim? Daha 40 blok falan kazacağım o zaman ben. Doğru düzgün hiçbir şey çıkmadı karşıma. Demir, kömür, taş bile çıkmıyor. O kadar şanssızım ki. Olabilecek en kötü sahneyi düşünüp ona göre hareket etmemiz lazım. Ben bunu düşünmemiştim. Tak, tak. Zaten fırın var lan, ben ne çalışma masası? Tamam. Olabilecek en az şekilde koydum. Tamam. Bu odun kömürleriyle kendimize yeni bir fırın yapıp onda da demir pişirebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Ben bunu birazcık daha koyayım. Şuna da olsun yeter.
Hemen bir bize güvende tutan eşyayı yapalım. Bilmem de kalkanım varken kendimi güvende hissediyorum. Özellikle hardcore'da. Özellikle hardcore'u bitirecek canlılar var biliyorsunuz. Hemen şunu koyayım. Alayım şunu. Sonra şunu da şunu yapayım. Sonra şunla da şunu yapayım. Çok mantıklı değil mi? Ama bir tane yapışmış. Neyime yetmesin. Demir kazmamız hızlı. Tank. Demir kazmam ben bunu şimdi. <laughs> Bak sonunda doğru düzgün bir yere geldim. Ama burada patlamak isteyen arkadaşlar olabilir. O yüzden sesimizi açalım. Lan. Fobim var. Hiç sormayın. Geçen hardcore oynuyorken tam elmas kırıyorken arkamda creeper patladı diyebilirim. Çok sinirim bozuluyor. Şu an bir creeper'dan tek yiyebilirim. O yüzden içim titriyor. İçim titriyor. Kamera titriyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. La Redstone.
Selamünaleyküm. İşte korktuğum şey benim haberim yokken patlaması bu arkadaşlar. Şu an ben Creeper'ı avlayabileceği küçük bir avım. Böyle geyikler boynuzlarını aslanlara falan karşı kullanıyor ya. Ben de kalkanımı Creeper'lara karşı kullanıyorum. Bakın. Buralar. Slime sesi geliyor. Ne oluyor? Güç falan mı var? Nerede? Sonsuzluk mu? Of. Çok mutluyum şu an. Ben bunu bu demirlere örf yapıp tamir edersem süper olmaz mı ya? Fobim var. Yetişmek için değil aslında.
Platformu bitiren canlıdan korktuğum için. Birinci gündeyiz. Çok mutluyum. Var ya, arka planda ses olması beni o kadar şey motivasyonunu mu kırıyor resmen. Hiç rahatlatmıyor çünkü beni bu müzik. Lan. Oraya gitmiyor. Lan yarası adam. Gerizekalı. Neyim ben? Abi bakmıyorum gözüne, yürü git. Yürü git. Yürü git, seninle dövüşemem. Kapışamam. Ne bağırıyorsun abi? Bunu oysun. Olsun. Oha nes. Abi yürü git abi. Abi yapma ya abi. Abi ben isteyerek bakmadım gözüne ya. Var ya bir creeper gelse ne süper olur ben. Olsun. Çok çok korkuyorum. En azından Ender Pearl kazanmış oldum. Ender Pearl kazanmak beni epey bir motive etti. Ama şuradaki creeper moralimi bozuyor. Şöyle. Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Hayır.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayatta kal, hayatta kal, ölme, ölme, ölme. Hardcore, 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 hardcore. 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 Gitme. Gitme bir yere. Ben sensiz yapamam. Hardcore. O gidiyordu, gidiyordu, bitiyordu, bitiyordu. İkinci güne geçmişim zaten. Bitiyordu. Vaa. Bekleyeceğim maalesef. Yapabilecek pek bir şeyim yok. Elmam var. Altınım var. Eve gideceğim ben ya. Bilmiyorum ne kadar eşyam var. Eve gideceğim. Bu bizim için küçük bir maceraydı sadece. Ender Pearl atarsam deliririm ya. Boş yere. 14'te falanım. 14. Orada da mı var cidden bir şeyler?
Of, çok kararsız kaldım. Ben dün gelir diye düşünüyordum. Aslında bir şey söyleyeyim. Dün şey gelir diye düşündüm arkadaşlar. Dün atmadım. Bugün yüksek ihtimalle bugün gelir. Soru cevap bekleyenler için söyleyeyim. Çok sakin, düz, güzel, süper müzik. Beni her ne kadar madendeyken gelsen bile müzik güzel müzik. Böyle madenden çıktığında yorgunluğunu atıyorsun resmen. Çok iyi hissediyorum. Kafama creeper düşerse acaba ne olur? Kalkan basarım. Normalde herkes geldiği yoldan çıkıyor da. Hiç güvenilir değil biliyorsunuz. Oyunu bitirir miyim? Söyleyeyim onu da. Çalışırım. Cidden mi? Ama maden serüveni bitiyor mu? Lütfen.
Oh. Oh. Duramazsam sıkıntı yok zaten. Özledim lan. Altınları pişireceğim, altın elma yapacağım arkadaşlar. Ondan önce ben bir şey yapayım, kapı. Bir de şunları yakalım. Bir bitsin artık maden serüvenim. Özledim be. O çok hızlı lan. Tamam, 14'de pişirir mi? Bilmem. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde evin çatısını bitiririm diye düşünüyorum. Bay bay.